Gündemde Neler Var kanalının değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz ve iyi seyirler diliyoruz. Türk SİHA'ları orada mı? Bir haftada 120 terörist etkisiz hale getirildi. Daha önce Türk SİHA'ları için talepte bulunan ve Türkiye ile anlaşma sağlayan Nijerya'nın kuzeydoğusunda Boko Haram ve ISWAP terör örgütlerine yönelik operasyonlarda 120 teröristin öldürülmesi müthiş bir gelişme olarak değerlendirildi. Nijerya Savunma Bakanlığı Sözcü Vekili Bernard Onyeuko basına yaptığı açıklamada son 3 haftada ordunun Borno eyaletine bağlı 11 bölgesine teröristlere karşı hava ve kara operasyonları düzenlendiğini belirtti. Onyeuko operasyonlarda aralarında 25 örgüt elebaşının da bulunduğu 120 Boko Haram ve ISWAP üyesinin etkisiz hale getirildiğini kaydetti. Operasyonlarda 50 teröristin yakalandığını ifade eden Onyeuko, çok sayıda örgüt üyesinin yaralı halde kaçtığı bilgisini verdi. Onyeuko ayrıca son zamanlarda Adamawa ve Yobe eyaletlerinde Boko Haram'a karşı operasyonlarda önemli başarılar kaydettiklerini aktardı. Örgütler son yıllarda düzenlenen operasyonlara rağmen Afrika'nın en fazla nüfusuna sahip ülkesi Nijerya'da hala ciddi güvenlik sorunu oluşturuyor. Ülkede 2000'li yılların başından bu yana varlık gösteren terör örgütü Boko Haram'ın 2009'dan bu yana düzenlediği kitlesel şiddet eylemlerinde 20 binden fazla kişi öldü. Kıymetli izleyenler, Nijerya'nın Zamfara Eyalet Valisi Bello Matawalle, yıllardır mücadele verdikleri Boko Haram terör örgütüne karşı Türk SİHA'larından filoya katmak istediklerini açıklamıştı. Nijerya basınında yer alan habere göre Matawalle, bir Türk şirketinden teröre karşı daha etkin mücadele için SİHA tedariğinde bulunacağız ifadelerini kullanmıştı. Ancak henüz teslim edilip edilmediği ile ilgili herhangi bir açıklama yapılmazken, ülke gündeminde bir anda 120 teröristin öldürülmesi Türklerin SİHA'ları Nijerya'da teröristlere göz açtırmıyor ifadelerine yer verildi. Kıymetli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.